İyi akşamlar dostlar. beş Ocak iki bin yirmi dört seans açıldıktan on beş dakika sonra kamu aydınlatma platformundan Turex Turizm Taşımacılık A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Peki özel durum açıklamasında neler anlatıyor? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Sözleşme yenilenmesi hakkında. Hemen bakalım arkadaşlar, alt taraftan hoppa gel bakalım. Evet. Şirketimizin müşteriler arasında bulunan Türkiye Şişecam ve Fabrikaları A Ş ile personel taşıma sözleşmesi yenilenmiştir diyor arkadaşlar. Paşabahçe, Kırklareli, Şişecam, Düzcam, Trakya Fabrika ve Şişecam Otomotiv A Ş fabrikalarına hizmet verilecektir diyor. Sözleşme süresi bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde üç yüz elli milyon T L artı K D V olarak öngörülmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi bu haberin artısı ne oldu? Haberin arkadaşlar son bir haftanın en yüksek fiyatı olan otuz bir nokta yirmi dörde kadar çıkardı. Bu da yüzde yedi virgül kırk iki olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ama neticede yüzde dördün üzerinde bir kapanışta gerçekleşti. Yani tutunamadı ama son bir haftanın en yüksek seviyesine kadar da çıkarmayı da becerdi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki bu tür haberler şirket için orta ve uzun vadeli iyi anlamına geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.